Merhaba sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Temmuz aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili ikizler, uzunca bir süredir YouTube'da yoktum ancak bundan sonra sizlerle aylık yorumlarla birlikte olmaya devam edeceğim. O yüzden herkese kocaman bir merhaba. Evet sevgili yükselen ikizler, Temmuz ayı aslında şöyle ayın 22'sinden sonra özellikle sizin için harika enerjiler taşıyor. Ama şöyle ayın başından beri bir alalım bakalım neler varmış neler yokmuş gökyüzünde. Sevgili ikizler, 22 Temmuz'a kadar Güneş Yengeç Burcu'nda, yani sizlerin para evinde. Demek ki odağınız parada olacak, kazançlarınızda olacak. Belki böyle herkes tatile giderken siz Temmuz ayının ilk döneminde biraz çalışıyor olacaksınız. Ya da belki de hem tatilde hem işte olacaksınız. Online, uzaktan çalışıp parasal kazançlarınızı artıracağınız bir dönem olarak görünüyor. Ayın başında hemen Yengeç Burcu'ndaki Merkür sizler için çok önemli. Çünkü biliyorsunuz İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni Merkür'dür. Yengeç Burcu'ndan Aslan Burcu'na doğru bir geçiş yapacak. Aslan Burcu demek sizler için düşünceler, fikirler, seyahatler, kardeşler, yakın çevre, akrabalar, inanılmaz derecede hareketli olacağınız bir dönem olacak. Ta ki 26 Temmuz'a kadar Merkür'ün hareketinden faydalanacaksınız sevgili ikizler. Bu dönemde yeni bir eğitim alabilirsiniz. Yepyeni yerlere seyahat edebilirsiniz. Böyle minik minik kısa kısa bir sürü seyahat içinde olabilirsiniz. Böyle gidip bir yerde 2 hafta 3 hafta kalmak değil de daha böyle minik seyahatler söz konusu olabilir sevgili dostlar. 26 Temmuz sonrasında Merkür Başak Burcu'na geçecek. Bu dönem işte 26 Temmuz sonrası ve Merkür'ün Başak Burcu'nda kaldığı dönem ne zamana kadar kalacağını Ağustos ve yorumlarında sizinle paylaşacağım. Bu dönem biraz böyle kendinizle bir çatışma, içsel bir çekişme içine girebilirsiniz. Biraz böyle hani boşa koydum dolmadı, doluya koydum almadı gibi. Ne yapacağınızı çok bilemeyebilirsiniz. Bazı konuları böyle handle etmek, çözümlemek sizin için çok zor olabilir. Birileriyle anlaşmak, problem çözmek, özellikle de aile içinde, ebeveynlerle, eşle problemleri çözmek birazcık zor olabilir sevgili ikizler. Ama sonuçta yapacak bir şey yok. Her şey hepimiz için. Dolayısıyla bu döneme şimdiden sizi uyarmış olayım. En azından 26 Temmuz'a kadar Temmuz ayının keyfini sürmeye devam edebilirsiniz bu şekilde. Sevgili ikizler, Venüs de Yengeç Burcu'ndan Aslan Burcu'na geçecek 11 Temmuz'da. Demek ki Merkür de oradaydı. Yanına bir de Venüs geldi. Demek ki şöyle 11 Temmuz 26 Temmuz arası özellikle sizin için en hareketli, en güzel, en neşeli zaman dilimlerinden biri olacak.
Şimdi sevgili dostlar, burada güzel bir gezegen geçişi var. O da şu: 20 Temmuz'da Mars yükseleninize yani İkizler Burcu'na doğru geliyor. Bu ne demek? Tabii İkizler Burcu'nun da güneşine doğru geliyor olacak. Bu ne demek? Bu sizi harekete geçirecek bir enerji sevgili dostlar. Yerinizde duramayacaksınız. Kıpır kıpır olacaksınız. Hemen olsun isteyeceksiniz bir şeyler. Bir şeyleri başarmak isteyeceksiniz. Bazen de biraz agresif olacaksınız. Hemen sonuç isteyeceksiniz çünkü. Belki biraz sinirinize, öfkenize hakim de olamayabilirsiniz bu dönemde. Ama özellikle 20 Temmuz 26 Temmuz arası Temmuz ayının sizin için en hareketli dönemi olacak sevgili ikizler. Şimdi sevgili dostlar, biliyorum uzunca bir süredir Satürn'ün zorlu etkisi altındasınız. Çünkü Satürn Balık burcunda ve İkizler Burcu ile zorlu bir açı yapıyor. Yani bu açı evet bitecek. <laughs> İnşallah bir gün bitecek. İleriki yorumlarda bunu sizinle paylaşacağız. Ama Satürn'ün zorlu açıları aslında bizi böyle kötüye, bedbaht bir duruma sürüklemek için yoktur. Satürn bizden neyi yanlış yapıyorsak bunu fark etmemizi, düzeltmemizi ve ondan sonra önümüze çok daha böyle açık, şeffaf, rahat bir şekilde bakmamızı ister. O yüzden Satürn açısından korkmayın ama bu olumsuz açıyı kendiniz için avantaja çevirmeyi bilmelisiniz. Evet sevgili dostlar, uzunca bir süredir YouTube'da yoktum. Bundan sonra düzenli olarak aylık burç yorumlarıyla birlikte sizlerle olmaya devam edeceğim. Benimle ilk kez karşılaşanlar için, kanalımı ilk kez görenler için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve dostlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiler.